Şimdi Çin'in Shenzhen şehrindeyiz. Buraya çöp kutuları koymuşlar. Önce en sağda bağış kutusu var. Normal Türkiye'de de olan kıyafet bağış kutusu. Ondan sonra normal çöp kutuları var. Onun yanında geri dönüştürülebilir çöp. Onun yanında yiyecek için çöp kutusu. Onun yanında tehlikeli çöpler. Onun yanında da lavabo koymuşlar. Elinizi yıkayabiliyorsunuz. Bunun dışarıda olması ve hepsinin bir arada olması çok hoşumuza gitti.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Shenzhen'de bulunan bir tema parkı olan bu park, Minyatür Parkı ve Çin Halk Kültürü Köyü olmak üzere iki alandan oluşmakta. Bu tema parkı ziyaretçilere Çin kültürü, tarihi, sanatı ve antik mimarisi hakkında derin bir anlayış kazandırmak için tasarlanmış.